Hayat sağlıklı olduğumuzda daha güzel.
Hayat boyu sağlık.
Hayat boyu sağlık diliyorum.
Hayat boyu sağlıklı olun.
Vücudunuzda fark etmediğiniz bir sağlık problemi olabilir. Bazı hastalıklar sessizce ilerleyebilir. Fark ettiğinizde geç kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden düzenli sağlık kontrollerini yaptırmanız çok önemlidir. Belirti göstermeyen hastalıkları erkenden tespit edebilmek için tüm vücut M R check-up etkili bir yöntemdir. Bu gelişmiş görüntüleme sayesinde vücudunuzu bütünsel olarak inceliyor, riskleri erken dönemde ortaya çıkarıyoruz. Henüz belirti vermemiş birçok hastalığı erken dönemde tespit ederek tedavi süresine çok erken aşamada başlayabiliyoruz. Peki kimler için öneriyoruz? Genel sağlık durumunu kontrol etmek isteyenler, ailesinde kronik hastalık veya kanser öyküsü olanlar, sebebi bilinmeyen ağrı, unutkanlık veya halsizlik yaşayanlar ve sağlığı yerinde olsa da önlem almak isteyen tüm bireyler için öneriyoruz. Siz de tüm vücut M R check-up hakkında daha detaylı bilgi almak, bizimle iletişime geçmek için şimdi başvurun. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Sağlığınızı ertelemeyin.